Evet, bu da size geçmiş bir Nisan şakasıydı. Çok yorum geldi aslında. Kapatma, niye kapatıyorsun? Bu kadar başarın olmuş. Artı ve eksilere mi bakıyorsun diye yorumlar geldi ve hepsi sildiniz yani. Hepsini sildiniz. Bana bildirim geldi. O yoruma bastım. Yoruma gitmiyor çünkü yorumu silinmiş. Bu yorum mevcut değildir yazıyor. Buna da çok sinir oldum. Çünkü şu an o yorumları buraya koymak isterdim. Ama siliyorlar. Şey, inanmayacaklar olacak. Ee, bir tane zaten koyabileceksem koyarım. Koyabileceksem koyarım. Belki koymam. Yani buradan sesleniyorum. O yorumları silenler abi koyun yorumu silinmesin. Çok sinir bozuyor. Şu, şu an bir kanıtım yok mesela benim. Şu an onun altına bir tane yorum vardı en son. O da belki silmiştir yani, o kadar eminim. Ee, o videoyu iki Nisan'da yükledim çünkü daha inandırıcı olsun diye. Normalde bir Nisan'da yüklemeyi planlıyordum. Sonra bir Nisan'da çekmeyi unuttum daha doğrusu. Sonra iki Nisan'da ben dedim ki bugün çekeyim dedim. Da bir Nisan geçti dedim. Ondan sonra geçmiş bir Nisan şakası yapalım dedim. Hem daha inandırıcı olur dedim. Oldu da. Yani hiç kesin bir Nisan şakası yapıyor falan diyenler olmadı. Kapatma, niye kapatıyorsun falan. Hep bu yorumlar geldi. Bir tane de şey attılar. <laughs> Hesap çekilişini açıkla, kanalı kapatıyorsun diye. Onu da açıklayacağım zaten. Ee, kısa sürede, çok az kaldı. Takipte kalın. Şu an on dört kişi kanala abonelikten çıktı. O on dört kişi şansını kaybetti. on dört kişi çıktı ya abonelikten. Onlar şansını kaybetti. Şu an elimizde on dört kişiden az, on dört kişi çıktığı için az kişi var. Zaten insanları çok beklettik. O yüzden çıkmaya başladılar. Koronavirüsten ötürü zaten erteledik. Zaten o yüzden çıktılar. Haklılar da biraz. Ama ben zaten çıkmayın dedim. iki yüz abone de açıklayacağım dedim. iki yüz abone olmadan açıklıyorum. Bu da size bir kıyak. Neyse. E, en azından şunu bilin. Ben kanalı asla kapatmamayı düşünüyorum yani. Ne olursa olsun kralı gelse kapatma, kapatmam yani. Biri önüme çıksa bıçak çek kapatmam kanalı dese. Siktir amına koyayım da bir koyarım. Sülük gibi yere yapışmam. Pah! Aklı oynar. Hesap çekilişi yapmayı düşünüyorum. O da şöyle olacak. Normalde e, şey yapıyorlardı böyle. Facebook'tan canlı yayın açıyorlardı ya da Instagram'dan. Chat'ten bir kişiyi seçiyorlardı böyle. O kişi kazanıyordu. Ben öyle yapmayacağım. Ben ım, Bütün kazananların Instagram adresini bir kağıda yazacağım. Bir kavanoza koyacağım. Hepsini karıştırıp bir tane seçeceğim. E, kanalı kapatmayacağım kısacası. E, kanalı kapatmayı düşünmüyorum. Hiç de düşünmeyeceğim. Öyle düşünüyorum. Çok garip bir cümle oldu ama anlayanlar anladı. iki yüz abone olunca başka bir hesap çekilişi açıklayacağım. Yarın sabah hesap çekilişini açıklamayı düşünüyorum. Tabii o size biraz geç gelecek. Editi çok uzun sürecek.
Hadi ya.
Editi çok uzun sürecek. O yüzden bu size biraz geç gelecek. İki saattir şunu söylemek için toparlıyorum kendimi. Neyse. E, zaten bir sürü evde video gelecek. iki yüz abonede hesap çekilişi yapacağım için elinizde kullanmadığınız yan hesap olursa bana atarsanız sevinirim D M'den. Ya da şey, şey de bırakabilirsiniz. Yorumlara bırakabilirsiniz. Bekleyeceğim. Bu arada e, Instagram'ım yani şu anda şuradan çıkmıştır. Oradan takip edebilirsiniz. Ya açıklamaya da koyarım belki. Zaten e, şey gerekmiyor. Artık o Çınar'a abone olun, Ahmet'e abone olun, bana abone olun dediğim için yani açıklayacağım. Onlar artık gerekmiyor. Ama eğer çıkarsanız abonelikten tabi hesap ban yiyecek. Yani size verdiğim kişi abonelikten çıkarsa o hesap ban yiyecek, kapanacak. Yani oturumu geri alacağız. Neyse, şu anda yani size videonun amacı şuydu. Size geçmiş bir Nisan şakasını açıkladım. Ve spoiler veriyorum şu anda iki yüz abonede ne yapacağım diye. Zaten iki yüz aboneye çok az kaldı ama giremiyoruz yani. Bir türlü giremiyoruz. Çevirme var önümüzde. Trafik çevirmesi var. Anasını satayım. Biz bir çevirmeye atlıyoruz, öteki çevirme. Bir çevirmeye atlıyoruz, öteki çevirme. Yeter artık, sıkıldım. Kanalı kapatacağım deyince iyi abone kastık ama. Bayağı kastık, bayağı yükseldi. Neyse, ikinci kanalımı açtım. Ee, Alemdar Pinç iki. Ee, o, o zaten Alemdar Pinç üçtü. Sonra onun adını değiştirdik. Çünkü Alemdar Pinç iki adlı bir tane kanal var YouTube'da. Alemdar Pinç yazarsanız aratmaya. Benim altımda zaten hemen Alemdar Pinç iki diye bir kanal çıkıyor. Bir tane videosu var, o da kısa animasyon. Ha, o kanal benim eski kanalımdı. Fakat Gmail'ime oturunca giremedim. Sonra bir de Alemdar üç diye bir tane kanal yaptım. Onda da vlogları paylaşacaktım. Alemdar Pinç ikide şey yapacaktım. E, animasyonlarımı. üçte de e, şeylerimi, vloglarımı çekecektim. Sonra İki, ikinci kanalımın Gmail'ini unutunca üçüncü kanalımı şey Gmail'ini buldum. Üçüncü kanalımı da unutmuştum. Üçüncü kanalımın Gmail'ini bulunca onun ismini değiştirdim. Alemdar Pinç üçgen iki yaptım. Yani artık videolarımı e, birazını böyle spoilerlarını oradan vereceğim. Şu anda o kanalımın da tanıtımı yapıyorum. İyi butonda bulabilirsiniz. Açıklamada bulabilirsiniz. Her yerde bulabilirsiniz bebeğim. O kanala da abone olmayı unutmayın. Teselli yorumları verin dedim. Hiç vermediniz. Teselliye de gerek yoktu zaten. <laughs> Çünkü kapatmayacağım. Belki teselli verirsiniz diye teselli yorumları verin dedim. Vermediniz. Bu videonun amacı birazcık böyle sohbet etmek gibi oldu. Biraz sohbet edelim. Mukbang gibi bir şey oldu ama yemek yemiyoruz. Değişik videolar bulmaya çalışıyorum. Fakat bulamıyorum. Çünkü bütün içerikleri kanalımızda biz uyguladık yani, anlıyor musunuz? Kışkırtmasından tut Critical Ops altı taktiğe kadar bütün hepsini yaptım. Kanalda şöyle bir yeni içerik buldum. YouTuber'lar için taktikler vereceğim. Yani videonuz aratıldığında nasıl en üste çıkar? Mesela ben Critical Ops Pro olmak yazarsanız eğer aratmaya, direkt zaten benim çıkıyor videolarım. Yani en üstlerde çıkıyor. Bunu nasıl yaparsınız? Bunu göstereceğim. İşte kanalınızı nasıl yükseltirsiniz? Nasıl bin abone ve dört bin saat sınırını geçmeye çalışırsınız diyeceğim. Geçersiniz demeyeceğim. Çünkü ben de daha geçemedim. Nasıl yüz abone olursunuz filan. Nasıl abone artar? Mesela bak e, benim şeyim e, izlenmem bir günde bir haftada arttı. İzlenmem bir haftada arttı çünkü Critical Ops üç bin izlendi. Critical Ops, yani bunu nasıl yaparsınız? Nasıl üç bin izlenme alırsınız filan. Bunları göstereceğim. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ankete de koyacağım. Yok, ankete koymayacağım. Yorumlarda belirtin. Mesela doksan altı yorum geldi önceki Critical Ops altı taktiği. dokuz taktik yaptık. üç yüz izlenme. üç yüz. Hadi şey diyecekler. üç yüze bile razıyım. Şerefsiz diyecekler. üç bin izlenme olunca mı? üç bin az geliyor. <laughs> üç yüz pardon yanlış oldu. üç bin izlenme olunca üç yüz az geliyor. Bu arada şeyimiz e, şu an bizim YouTube hesabımızda paramız duruyor ama çekemiyoruz çünkü bin abone ve dört bin saati aşamadık. Bir an önce aşmak istiyorum ve prodüksiyonlu videolar çekmek istiyorum. Tabi şu koronavirüs bitsin altı ay sonra. altı ay kadar zaten yaparız bin abone. Haksız mıyım? Yaparız.
Bence yaparız. Siz, de, siz ne düşünüyorsunuz? Yapar mıyız, yapamaz mıyız? Yorumlarda belirtin. O zaman e, bu söylediğim içerikleri istiyorsanız yorumlarda da yazabilirsiniz. O zaman e, farklı videolarda görüşmek üzere. Ya zaten farklı içerikler sundum şu anda. Farklı farklı içerikler çekeceğim dedim. O zaman da farklı içeriklerde görüşürüz. E, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Aa, bir saniye bir saniye. Şeyi de çekeceğim. Ahmet şarkısının, diss şarkısının klibini tabii ki de çekmeyeceğim. Manyak mısınız? İçeride virüs var. Ne bekliyorsunuz? Çekeyim mi? Hani kanalı kapatsam daha karlıyım. Yani şu anda bunu söyledim ya, üzülenler olacak. Çünkü Ahmet diss şarkısı gelmeyecek. Gelsin mi istiyorsunuz? Gelmesini isteyenler yorumlara yazsın. Düşünsene, evde çekeriz lan. Klibi evde çekeceğim. İsteyenler varsa yorumlara yazsın. Klibi evde çeksek bence dünyada bir ilk. Değil mi?
Klibi de ben çekeceğim.
Evet. <laughs> o, o da kameraman oldu artık. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalı kapatmayacağım. Kapatmayacağım.